Arkey! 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 Arkey uyan! Uyan!
Aslında hareket eden hedefi vurmak birazcık zor oluyor diyebilirim. <laughs> Ay affedersin. Yanlışlıkla öldürüverdim. Senin dul bir kadın olarak ölmeni hiç istemezdim doğrusu. Ne yapalım, kısmet değilmiş.
Sen ölemezsin.
Hayır canım. Ölümden sonra bile ölümsüz olduğunu söylüyorlar. Bunu duymak çok güzel. Aslında çok da sevindim. <laughs> Dur ben bir gidip bakayım istersen. <laughs> Bakayım ne olmuş çocuğa.
Rishabh! Arkey! Arkey!
Ölmüş bu sersem. İşi bitmiş bunun. Hemen basına haber verin. Onlara yürek burkucu haberleri iletin de öğrensin zavallıcıklar.
Hayır. Bu şekilde ölemezsin. Duyuyor musun beni? Uyan. Beni duyuyor musun dedim. Uyan. Bana bir söz verdin. Beni yalnız bırakmayacaktın. Bu sözünü bozamazsın. Uyan Arkey. Beni duyduğunu biliyorum. Uyan Arkey. Arkey uyan. Uyan Arkey. Cesaretini topla ve metanetli ol. Başın dertteyken sabırlı ol ve düşmanlarını alt et. Cesaretini topla ve metanetli ol.
Cesaretini topla ve metanetli ol. Başın dertteyken.
Cesaretini topla, düşmanlarını alt et. Cesaretini topla.
Başın dertteyken sabırlı ol ve düşmanlarını alt et.
Sabırlı ol, düşmanlarını alt et.
Ay inanamıyorum. Ölenin arkasından 2 dakika saygı duruşunda bulunulur. Biraz sessiz olun. Ayıptır canım bu yaptığınız. Hiç mi görgünüz yok yani ha?
Ona hiçbir şey olmayacak. O ayağa kalkacak. Ayağa kalkacak Balraj. O ayağa kalkacak.
<laughs> İyi öyle olur tabii.
Uyan Arkey. Uyan.
Uyan Arkey, uyan!
Uyan Arkey, uyan! Arkey sana hiçbir şey olmayacak, uyan!
Uyanman gerek. Arkey uyan. Lütfen. Lütfen uyan. Uyan. Uyan Arkey.
Ha, yine başladın gülmeye ha? Ne oldu, melekler mi belirdi yoksa?
Sen neden bir türlü ölmüyorsun anlamıyorum doğrusu.